Uzak Şehir yine bomba gibi bir bölümle karşımıza geldi. Reytingler yine tavan yaptı. Şok olacağınız gelişmeler var. Haftalardır merakla beklenen Alya Cihan boşanması gerçekleşecek mi? Cihan ve Alya ne karar alacak? Boran'ın uyanmasıyla büyük aşk bitiyor mu? Deniz Cihan babasını gerçekten görecek mi? Cihan'ın sevkiyatı patlayacak mı? Sadakat ve Vurgun Çelebi arasında şaşırtan gelişmeler neler? Hepsi ve daha fazlası şimdi videomuzda olacak. Videomuza geçmeden önce Alya ve Cihan boşanmasın diyenler hemen videoyu beğenip destek olsunlar ki sayımızı bilelim dostlar. Hadi videoya geçelim. Öncelikle Alya ve Cihan hakkında konuşmak istiyorum. Tam 35 bölüm oldu ve çiftimiz aşklarına sonuna kadar sahip çıktılar. Özellikle Alya'nın ameliyata girdiği sahnede Cihan'ın sergilediği oyunculuk takdire şayandı. Aynı şekilde Cihan yatarken Alya resmen döktürdü. O kadar iyi oyunculuk sergilediler ki başrollerin ölmeyeceğini bildiğimiz halde o sahneyi bize adeta yaşattılar, helal olsun. Oyunculuk tek kelimeyle budur. Bu bölümde Sadakat Hanım Alya'nın yaptığı fedakarlık karşısında düzelmiş gibi görünse de Boran'ın uyanmasıyla yine eski haline döndü. Ben Alya'nın yaptığı bu büyük fedakarlığa şapka çıkarıyorum. Her kadının yapabileceği bir şey değil. Peki Boran uyandı, şimdi ne olacak? Arkadaşlar, senaryo gereği Boran'ın 2-3 bölümde ölmesi bekleniyor. Boran gözlerini açtı ancak bitkisel hayatta olan ve yeni böbrek nakli olmuş olan biri için bu çok zor. Alya fragmanda Boran'ın gözlerini kontrol ediyor, ona göre bu bir refleks. Sadakat Hanım Boran'a çocuğunun fotoğrafını görse de Boran görmüyor. Bu dizinin gidişatı hakkında bize spoiler vermiş oluyor. Boran kesin olarak ölecek. Şimdiye kadar Cihan ve Alya yaptıkları tüm fedakarlıklarla aslında vicdanlarını rahatlattılar. Bunu da Sadakat Hanım'a göstermiş oldular. Yani Sadakat Boran ölse de Alya ve Cihan'ı suçlayamayacak. Çünkü onlar ellerinden gelenin fazlasını yaptılar. Ben burada Cihan'ın da Alya'nın da omuzundaki yüklerden kurtulduklarını düşünüyorum. Sadakat Hanım'ın Cihan ve Alya'ya boşanma konusunda baskıları tüm hızıyla sürecek. Alya bu yaptıklarının da artık Sadakat Hanım tarafından kabul görmediğini görünce çıldırdı. Ve kesin bir kararla konaktan ayrılmaya karar veriyor. Alya artık bunlara dayanamıyor. Cihan'ın da tam olarak arkasında durmamasıyla birlikte yeni bir konağa taşınıyor. Set arkası görüntülerde Alya ve Cihan'ın yeni konaklarını gördük. Cihan Alya ile birlikte gidecek mi henüz bilinmiyor. Ancak Alya Alboralar konağına veda ediyor. Şu bir gerçek ki Alya ve Cihan aşkına Boran'ın uyanması değil, Sadakat Hanım'ın alakasız tavırları zarar veriyor. İşte artık bunları engelleyecek tek bir isim ortada. O da Vurgun Çelebi.
Bu bölümde Vurgun Çelebi ve Sadakat Hanım arasında bir elektriklenme oldu. İşte bu elektriklenme Sadakat Hanım'ı istemese de yavaş yavaş etkilemeye başlayacak. Tek derdi Cihan ve Alya olan Sadakat Hanım'ın artık daha başka şeylerle uğraşması gerekiyor. Vurgun Çelebi şimdiye kadar tam bir kapalı kutu arkadaşlar. Onunla ilgili nasıl bir senaryo yazılacak henüz net bir bilgi yok. Ancak Sadakat Hanım ve Vurgun Çelebi ikilisi %90 ihtimalle olacak. Ecmel bu durumu öğrenecek. Çünkü artık senaryo ilerlemiyor. Neredeyse 36 bölüm oldu ve hala Sadakat Hanım çiftimizle uğraşıyor. Bu izleyiciler tarafından tepki görmeye başladı ve sıkıcı olmaya başladı. Aynı sorun Boran mevzusunda da var. Yaklaşık 5-6 bölümdür Boran mevzusu bir türlü çözüme kavuşmadı ve gereksiz senaryolarla uzatılıp duruyor. Tamam, diziyi severek izleyen bir kesim var ama emin olun onlar da aynı konulardan şikayetçi. Haftanın en çok izlenen dizisi olmasına rağmen şahsen ben senaryonun tıkandığı düşüncesindeyim. Yani konular ne olursa olsun sarmamaya başladı. O yüzden senaryo değişikliği şart ve bu Sadakat Hanım'dan başlayacak. Sadakat Hanım yine bir delilik yapıp Deniz Cihan'a babasını göstermek için onu babasının yanına götürmeye çalışıyor. Ancak bu durumu Alya fark ediyor ve Alya içinde bardağı doldurup taşıran son damla oluyor. Yaşadıklarına ve bu duruma sinirlenen Alya Cihan'la konuşup artık bu konakta işinin olmadığını söylüyor. Ben onların tarafını biliyorum. Artık sen de tarafını belli et Cihan diyerek ona tarafını seçmesini söylüyor. Cihan yine aklıyla kalbi arasında gitgeller yaşarken kararsız kalsa da ilerleyen bölümlerde annesinin de yaptıklarını gördüğü için tarafı Alya oluyor. Yaklaşık 2-3 bölüm daha bu Boran mevzusu uzatılacak ve gergin anlar olacak. Çiftimizi ilerleyen bölümlerde yine aşk dolu sahneler bekliyor. Senaristimiz artık bizi şaşırtsın istiyoruz. Gelelim Cihan'ın sevkiyatına. Ecmel ve Demir kendilerince efsane bir plan yaptılar, peki başarılı olacak mı? Arkadaşlar, Cihan'ın sevkiyatı patlıyor. Ecmel ve Demir'in planı tıkır tıkır işliyor dostlarım. Jandarma Cihan ve Kaya'yı içeri alıyor. Ortalık fena karışıyor. Cihan dikkat edin içimizde köstebek var demişti ve işte ihbar edenin Şahin olduğunu önümüzdeki bölümlerde öğreniyor. Bu durum Nare ve Şahin'in arasının açılmasına sebep oluyor. İkili bu bölümde tartışıyorlar. Kaya ve Cihan ihbar edilip yakalanınca bu durum en çok Demir'in işine geliyor. Çünkü Zerrin'i elinde tutmak için artık gözünü kararttı. Zerrin'i çok seviyor ancak davranışları hoşuna gitmiyor. Bu bölümde de hep birlikte izledik ki Zerrin Kaya'yı aklından çıkaramıyor. Yine önceki bölümlere benzer sahneler izleyeceğiz. Kilit nokta önceki videolarımda da söylediğim gibi Kaya'nın düğünü ve Zerrin'in bebeği olacak. İşte o zamana kadar Kaya İpek ile Zerrin de Demir ile olmaya devam edecek. İpek ve Kaya'nın düğün günü geldiğinde de bebek olayı patlayacak arkadaşlar. Kaya bebeğin babasının kendisi olduğunu öğrendiği an yıkılacak. Kaya'nın evlenmesi de Zerrin'i çok üzecek ve onun duygularını biraz köreltecek.
İpek bebeğin Kaya'dan olduğunu öğrenmesine rağmen Kaya'yı elinde tutmak için her şeyi yapacak. Şahsen ben artık İpek ve Kaya'nın ayrılmasını istiyorum. Çünkü bu ilişki çok zorlama bir ilişki ve artık sarmıyor. Zerrin gibi biriyle Kaya'yı birleştirmek senaristlerimiz için zor olmamalı. Bizler fanlar olarak Kaya ve Zerrin istiyoruz. Senaristimiz de bizim bu isteğimizi biliyor ancak dizinin gidişatı için konuları uzatıyor da uzatıyor. Bu konuyla ilgili sürpriz gelişmeler olacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Kadir ve Pakize sahneleri bu bölümde çok güzeldi. Artık ikisi de birbirinden emin ve birbirlerini seviyorlar. Aldığımız iddialara göre Kadir ve Pakize arasında bir söz merasimi düzenlenecek. Alboralar konağındaki bu kutlama herkesin moral olarak biraz daha iyi olmasını sağlayacak. Muhtemelen 3-4 bölümü bulacaktır. Önceki videomda yan rollere daha çok yer verilmesi gerektiğini söylemiştim. Sanırım senaristimiz sesimizi duymuş ve bu ikiliyle ilgili bu bölüm güzel sahneler yazdı, teşekkür ediyoruz. Peki Uzak Şehir final olacak mı? Arkadaşlar, reytingler ilginç bir şekilde yüksek geliyor. Bu da dizinin çok izlenildiğini ve beğenildiğini gösteriyor. O yüzden bu sezon final yok. Çok çok yüksek ihtimalle sezon finali verecektir. Ancak senaryonun nereye evrileceği konusunda fikrim yok. Senarist değişikliği olma ihtimali çok yüksek. Evet, ilk iki sezonda çok güzel bir başarı var. Ancak artık konuların değişmesi gerekiyor. İzleyici daha güzel senaryolar ve hikayeler istiyor. Bakalım neler olacak. Bu gelişmeler oldukça sizleri bilgilendireceğim. Sizler de Uzak Şehir ile ilgili gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.